Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın geleceğinde gördüğüm iki yolu anlatmaya çalışacağım. Çok dikkatli olmamız gereken borsada gördüğüm, tahayyül ettiğim ya da öngördüğüm diyelim iki tane yol var. Bu iki yoldan birine oturacağız ve bununla devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bu iki yolda size anlatacağım. Aslında burada sadece borsanın geleceği için iki yol değil, aynı zamanda ekonominin geleceği için de iki yolu görüyorum. Bu iki yolu birlikte konuşuyor olacağız. Ama bunun tabii ki de biz Finans ve Borsa kanalı olarak en büyük etkisini borsa tarafında göreceğiz, hissedeceğiz. Çünkü borsa tarafında daha hakim bir kanalız. Yatırımcılarımızın daha fazla borsa tarafında ve dolar tarafındaki o geçirgenlikte olduğunu biliyoruz. Bu yüzden bu ekonomideki gelecekte yapılacak hamlelerin en azından 2024 başına kadar, yani 2023'ün ikinci yarısında 2024 Ocak, Şubat, Mart aylarına kadar olabilecek iki senaryoyu da sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu iki senaryonun hangisi gerçekleşirse gerçekleşsin biz siyasetten bağımsız A, B, C, X, Y, Z partilerine mensup veya bunların fanatik bir savunucusu, sempatizanı olmadığımız için biz burada hangisi olursa nasıl para kazanabiliriz yolunu anlatıyor olacağız. Özellikle de endeksin yukarı doğru hareketlere 6000, 6500, 7000, 7500'lere giderken bu iki temelden hangisine oturacağını birlikte tahayyül ediyor olacağız. Ben en sonunda bu veya bu olur demeyeceğim. Bunu size bırakacağım ama önümüzdeki videolarda olası sonuçlarını birlikte gördüğümüzde de anlıyor olacağız. Şimdi burada teknikte, özellikle günlükte, dolarda ve borsada 20 dakikalıklarda, 30 dakikalıklarda incelediğiniz zaman şu yükselişle, yani 26 Mayıs'ta başlayan yükselişle 23 Haziran tarihinde başlayan, 22 Haziran tarihinde düzeltiyorum başlayan yükselişin ne kadar hızlı ve agresif hareketler içerisinde bulunduğunu göreceğiz ve buradaki senaryoları algılamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi bu video kesin bir bilimsel altyapısı, rasyonelitesi olan bir video değildir. Yani 2 2 daha 4 eder gibi bazı kanunlarımız var. Mesela temel analiz, teknik analiz, değerleme metotları, hesaplama metotları. Bunlar biraz daha öngörüler üzerine olduğu için tartışmaya sonuna kadar açığım. Lütfen sizler de yorumlarda kendi düşüncelerinizi, kendi fikirlerinizi belirtirseniz bir beyin jimnastiği de yapmış oluruz. Yani motomot bunu kabul etmek zorunda değiliz. Ama benim analizlerim sonucunda borsanın geleceğiyle ilgili gördüğüm iki yoldan birincisi, belli ki borsa yerli yatırımcı ile daha fazla ilerlemiyor. Şimdi baktık çok agresif bir yükseliş vardı. Bunun bir düzeltmesi oldu. Yukarıda yine bu ikili tepe yapabilecek seviyelerden, yani 5750'lerden aşağı doğru hareketlenecek gibi duruyor. Şimdi bu bize aslında şunu söylüyor. Gerçekten Türkiye içerisinde var olan küçük yerli yatırımcıyla borsa daha fazla agresif şekilde ilerleyemez gibi duruyor. Çünkü şimdi şuralardaki yükselişin ritüeline ve volatil hareketlerine bakın. Mesela buradan başlayan bir borsa girişinde OBV'den bakıyoruz. Denge işlem hacminden aslında hacim ölçüyoruz. Bakın 735 şurası bize gösterecek. 735 binlerden başlıyor ve tepede 1 trilyonları geçtiğini görebiliyoruz. Şimdi buradaki ritüele bakın. Birazdan kısa vadeye geçtiğimizde ve aradaki gap boşluklarına bakacağız. Sonra buradaki geçirgenliği göreceğiz ve aradaki aslında bu hızlı hareketleri çözeceğiz. Şimdi konumuza geri döndüğümüz zaman yerli yatırımcıyla bu işin çok agresif şekilde küçük yerli yatırımcıyla ilerleyemediğini görüyorsak, Biz ya trilyon dolarlık yabancı fonlar gerekecek. Bizim artık borsamızın yükselmesi için trilyon dolarlık yabancı fonlar gerekecek ki bu fonlar iyi, gerçek, rasyonel bir büyümeyi sağlayacaktır bizlere. Yurt dışından baktığımızda Türkiye yatırım yapılabilir halde, Türkiye'nin şirketleri gayet güzel, biz gelin sıcak paramızı götürelim diyen fonlarla ya Türkiye'deki borsa ciddi manada ilerleyecek ve dolar aşağılara doğru rasyonel bir zeminde çekilecektir. Ki bunun için güven ve garantiyi yabancı yatırımcı mutlaka ister. Hatta IMF'ye baktığımızda dış borç verdiği, IMF'nin borç verdiği ülkelerde her zaman yabancı sermayenin korunma kanununu da içerisine katmaya çalışır. Çünkü dışarıdan gelecek sıcak yabancı paranın korunmasını ister. Şimdi böyle bir senaryo gerçekleşirse, yani trilyon dolarlık yabancı fonlar borsaya girerse o zaman rasyonel bir ya da lineer bir, stabil bir büyüme görürüz. Fakat bu güven ve garanti ister. Bir gecede doların 27'den 25'e 23'e düşmemesi garantisini ister. Bunu görebilmek ister. Bu şartlar sağlanırsa dolar 27 bandında yavaş yavaş gezmeye başlar. Şirketler rahatlayan kur ile yüksek kar etmeye başlar ve yabancı gerçek şekilde Türkiye borsasına girer ve borsada yukarı doğru, tabii ki bu bir hafta bir ay içerisinde değil, önümüzdeki süreçte 7000, 7500, 8000'lere doğru bir yükseliş görürüz. Bu olabilecek senaryolardan biri ama bu rasyonelite temeline oturuyor diye iyi bir şey demek midir? Her zaman bunun için bir kesinlik yoktur. O yüzden 2 2 daha 4 etmez dedim. Çünkü böyle bir şey olursa da o zaman yurt dışından gelen yabancı fonlar dolarını 27-28'lerden bozabildiği için çok güzel Türk borsalarını dolar bazlı yine bedava seviyelerden almış olacaklar. Belki bizim milli servetimiz olan bu şirketlere yine çok ucuzdan ortak olmuş olacaklar. Ama borsa rasyoneliteye, dolar rasyoneliteye ulaşacak ve daha stabil bir büyüme de göreceğiz. Bu birinci senaryomuz. Daha stabil, güven içerisinde bir senaryo gerçekleşirse yabancı fonlar Türkiye'ye girer ve Türkiye borsası yukarı doğru hareket ederken dolara doymamız biraz daha rahatlar ve dolar da daha sabit tutulabilir. İkinci senaryoya geçtiğimizde dolar aniden yükseltilir. Aynı şu anda gördüğümüz gibi işte çok hızlı bir yükseliş var. 26-27 kapalı çarşı kurlarına baktığımızda daha farklı senaryolar görüyoruz ama işte 19'dan başlayan hızlı büyük marubozularla mesela burada 21,5'tan bir gece sonrasında 23,5'lara, burada 23,5'lardan bir gece sonrasında 24,75'lere ve finalde de 26 liralara varan bir dolar kuru görüyoruz. Eğer böyle olursa, yani dolar aniden yükseltilir, bıyıklı yabancı denilen Türk para babaları yurt dışındaki dolarlarını Türkiye'ye getirir ve patlayan kurla birlikte 27, 28, 28,5'lardan bozar. Sonra hem dövizi hem borsayı vuracak şekilde kur korumalı mevduat gibi, BDDK gibi, BDDK'nın yaptığı hamleler, regülasyonlar gibi veya faiz arttırımı gibi veya süper bono gibi bir yeni olay getirilir. Bir karar açıklanır, bununla ilgili böyle bir yaptırım yapılacağı söylenir ve yapılır. Ardından döviz düşer, borsa da düşer. Tepeden dolarını bozduranlar düşen, ucuzlayan borsaya girerler. Borsa yavaş yavaş birkaç ay içerisinde yukarı doğru gider. Oradan kazandıklarını tekrardan satarlar, kar realizasyonu yaparlar ve borsayı tekrar satarlar. Borsadaki kağıtlarını düşen dolardan tekrar dolarlarını alırlar ve yurt dışına güvenli limana tekrar giderler. Şimdi borsanın yükselişi bu iki duruma bağlıdır. Ancak bu iki durum iyi takip edilirse o dönemlerde bizlere, yani bilgiyle borsayı takip eden Küçük yatırımcıya da para kazanma imkanı sundurur. Şimdi ekonominin geleceği bu bağlamda baktığımızda ya rasyonel tabana oturup sağlam bir gidişat sunacak ya da ara hamleler ve spek hareketlerle yükselişi sağlayacak. Burada yıldızlı olarak size şunu söylemek istiyorum. Hangisi gerçekleşirse gerçekleşsin ben sizlere kazanmak için burada video çekmeye, anlatmaya devam edeceğim. Siyasetten bağımsız lehimize nasıl çeviririz durumunu sizlere anlatmaya çalışacağım ve buradan sonra da biz yine karlı bir şekilde çıkmış olacağız. Çünkü önümüzdeki iki senaryoyu da biliyoruz. Hangisi iyi, hangisi kötü, hangisi Türkiye'ye yarar, hangisi küçük yatırımcıya, hangisi halka yarar, hangisi devlete, millete, vatana, bunlar tartışılacak, üzerine felsefe yapılacak konulardır. Ama biz ne olursa nasıl hamlelerle bunu gerçekleştirebiliriz, artık bunu daha iyi biliyoruz diyebilirim. Şimdi özellikle dolar tarafında baktığımızda mesela 20 dakikalık periyoda aldığım zaman çok sert marubozularla düşüş olduğunu, mesela madem ki dolar 25.60'lardan hatta ve hatta daha da altta 25 liralardan yukarı doğru gidiyordu. Ne oldu da bir anda 25 hatta 26 lira olan dolar çok hızlı bir şekilde 25.50'lere çekildi. Ve sonrasında 25.50'lerden çok hızlı şekilde tekrar 26'lara devam etti. Daha eskisine baktığımız zaman yine bakın 26 Haziran tarihinde çok sert marubozularla yukarı aşağı hareketler yaptığını borsa tarafında, düzeltiyorum, dolar tarafında görüyoruz. Bunu aynı zamanda RSI'de çok net olarak göremesek de OBV'de çok hızlı görebiliyoruz. Bakın OBV'de şuraya baktığımız zaman, bakın şuraya gösteriyorum, 25.90 hatta 26 liralarda. OBV 144 puanı gösteriyorken, hatta 144.6 puanı gösteriyorken 26'dan hıp hızlı şekilde 25.5'a. Yüzdesel olarak bakacak olursak %2'lik bir dolar düşüşüne rağmen OBV'nin aynı seviyelerde olduğunu görüyoruz. Burada araya giren ara hamleler, ara namelerin olduğunu görebiliyoruz. Mesela şimdi şuraya baktığımız zaman son kapanış saatlerine 27 Haziran 18.40'lar itibariyle bakıyoruz. Şimdi dolar tarafında OBV'nin 146,5 puandan hızlıca 145,5 puana düştüğünü, tekrar 146,5, tekrar 145,5, tekrar 146,5, tekrar 145,5 puanlara çok hızlı zigzaklar yaptığını görüyoruz. İşte bu bize aslında içeride ani hareketlerin olduğunu da gösteriyor. Aynısını BIST 100 tarafında görebilecek miyiz? Gelin bir de ona bakalım ki yine RSI tarafında da burada bu arada anlayabiliyoruz. Mesela çünkü RSI borsada daha iyi çalışıyor teknik bir kuram olarak. Şimdi baktığımız zaman endeks 5700 puanlarda, göreceli güç endeksi kendi hareketli ortalamasını da aşağı doğru kırıyor. Tepe seviyesinde. Bakın tepede 83 puan seviyesinde. Hem kendi hareketli ortalamasını hem 83 puanı aşağı doğru kırıyor. RSI kendi hareketli ortalamasının altında hareket etmeye devam ederken borsa 1720 puanlardan 1770 puanlara, 1766 puanlara doğru ilerliyor. Aynı zamanda baktığımız zaman şimdi günlükte birazdan sizlere yine göstereceğim. OBV'de de sıkıntı hareketler yaşadığımızı görebiliyoruz. Şimdi tekrar günlüğe dönelim ve Borsa İstanbul'da günlük tarafında divergence indikatörle, yani uyumsuzluk indikatörle baktığımızda da yine bir uyumsuzluğun söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu neden? Bakın göreceli güç endeksi tepede 75 puanlarda günlükte. Şu anda endeks burada 5670'lerdeyken 100 puan üstte 5760'lara çıkmasına rağmen, tekrar kontrol edeyim. Evet, 5660'lardan 5760'lara çıkmasına rağmen göreceli güç endeksinin daha aşağı bir hareketlenme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. İsterseniz şu kalemle çizeyim, bakın. Göreceli güç endeksinde bir aşağı gidişat söz konusu. OBV'de bir aşağı gidişat söz konusuyken burada yukarı bir gidişatın söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu bize ikili tepe ihtimalinin olabilmesini, hatta daha böyle düzgün ve pembeyle çizmem gerekirse siyahla çizelim. Şuralardan göreceğimiz bir ikili tepe olayının, şöyle baktığımızda ikili tepe olayının gerçekleşmesini ve buradan aşağı yönlü bir hareketin de tekniğe göre içeriye bir spekülasyon, manipülasyon, fiyat hareketi katılmadığı sürece aşağı hareketlenmesinin de muhtemel olduğunu bizlere gösteriyor. Ben de zaten o yüzden birkaç gündür sizlere borsadaki iyi şirketler, gelecek vadeden şirketleri çekmeye çalışıyorum ki endekste bir düzeltme olur ve o sıralarda Mehmet Şimşek ya süper bono ya faiz arttırımına devam edeceği gibi ifadelerde bulunursa 5500'lerde, 5200'lerde, 5000'lerde ve hatta ben 5500'leri siliyorum. 5200, 5000 ve 4700'lerde yeni alım fırsatlarımız doğacaktır orta uzun vade için. Buralarda hangi şirketlerden alım yapabiliriz sorusunun cevabını çok aramadan videolardan önceden bulun diye şu andan sizlere uzun vadeli videoları çekiyorum. Fakat konumuza geri döndüğümüzde borsanın geleceği için gördüğüm iki yolda ya rasyonel bir tabana oturulacak, biraz da güven ortamı aşılanacak ve Mehmet Şimşek'in o prestijli durumu kullanılacak. Bu sayede yabancı yatırımcı sokularak borsanın gitmesi ve doların biraz daha tutulması sağlanacak. Ya da bıyıklı yabancı dediğimiz yurt dışında aslında Türkiye tabanlı olup yurt dışında dolarları olanlar dolarları getirip düşeceğini bilmek üzerine tepe seviyelerden bozacaklar. Aşağı doğru tekrar hem doların hem borsanın gelişiyle borsaya girip orada TL bazında kazançlarını sağlayıp sonra düşük kurdan tekrar dolara çevirip dolar bazlı bir kazancı aslında bu bağlamda, bu sirkülasyonda diyelim elde etmiş olup tekrar güvenli limana çıkacaklar gibi duruyor. Bu iki senaryodan hangisi gerçekleşirse biz nasıl kar elde edebiliriz? Bunu önümüzdeki süreçte endeksle ilgili yorumlarda zaten anlatıyor olacağım. Fakat ikisi de bizim için aslında aynı kapıya çıkıyor. Bizim burada sadece doğru giriş noktalarını ve doğru senaryoları analiz etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki videolarda tekrar bunlara da değineceğiz. Ama zaten bu iki senaryoyu bildikten sonra güven ortamı aşılanmaya başlayıp yabancı yatırımcı gelinmeye başlarsa zaten iş yatırımı sitesinden de biz çok kez bakıyorduk. Yabancı oranı artmaya başlar ve daha stabil bir büyüme içerisinde oluruz. Eğer ki ikinci durum olursa daha ani hareketler görürüz. Enflasyonun biraz da arttırıcı etkilerini görürüz ve bu bağlamda işte faiz arttırımları biraz daha kısıtlı tutulmaya devam edecek algısı olur. Büyük bir dönüşle dolar TL aşağı doğru, düzeltiyorum, dolar aşağı doğru baskılanır, borsa aşağı doğru baskılanır. Burada giren bıyıklı yabancının yukarı doğru tekrar borsa gidişine biz de yine videolarla takip ederek iştirak etmiş oluruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olarak ekstra videoları, içerikleri görmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.